Merhaba arkadaşlar. Bugün Stick War Legacy'de.
Misyonlar modunu oynuyoruz.
Evet, zor.
117. bölümün zor olanını oynuyoruz bu sefer arkadaşlar.
En zorunda da oynayacağız.
1, 2, 3 ve büyücümüz hazır diyoruz, başlıyoruz.
Yes.
Gün batımında saldırıdan kurtulun. Gün batımında saldırıdan kurtulacağız inşallah.
Aynı.
Çalış.
Aynı ya.
Aynı olacak. Ne olacak? Ne istiyordun?
Biraz zor olsaydı.
Tamam, zoru ama bu biraz daha zoru. Öyle bakma sen bunun kolay göründüğüne. Zoru bu.
<laughs> Çok kolay.
Çok mu kolay?
Evet.
Ya şuna bak ya. Kendi oynamıyor ya, çok kolay diyor.
<laughs>
Bizim hemen altın toplayıp adam biriktirmemiz lazım. Hemen çalışın köleler. Çalışın çabuk, hızlı hızlı çalışın.
Küremi.
Köle bunlar, köle.
Kole.
Onlar benim kölem.
Kolem.
Kölem, evet.
Kolem.
Köleler çalışın. Heh.
Çalışkan işçiler.
Çalış bakayım. Çalışkan köleler. Tık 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 tık.
Ama burada niye yardım vermedi bize?
Bak ben de çalışıyorum, gördün mü? Ya bunda yardım var mıydı? Öbüründeydi yardım.
He.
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 Ya. Hadi hadi hadi, bir tane adamımız oldu anca.
He.
Hadi çalış köle. Bir tane büyücü çıkartalım.
Anne.
Hı.
Batacak.
Ne batacak? Batır, batma güneş. Batıyor güneş.
Ben niye yine?
Mert beni çok korkutuyor arkadaşlar. Sürekli bana güneş batacak deyip deyip duruyor. Hadi 1200 ol, 1200 ol, büyücü çağıracağım.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle bakayım, ne söyleyeceksin?
Tavukları pişirmişim, acılı çeşi göndermişim.
<laughs> Mert'in söylediği şarkıya bakın arkadaşlar.
Ne oldu anne?
Mert bu şarkıya bayılıyor.
Evet. Ben artık işçimiz de savaşabiliyor.
Evet, işçimiz savaşabiliyor. Ama biz kullandığımız zaman savaşabiliyor. Hadi çabuk çabuk çabuk.
Anne.
Çabuk çalışın çabuk.
Sana bir şey gösterebilir miyim?
Aha dedem geldi.
Anne, sana bir şey gösterebilir miyim?
Efendim. Neyi göstereceğim?
Bak az bir onu tuşu bırak.
Ha, bıraktım.
Bak.
Hı, tamam tamam.
He. Bak. Şimdi bırak. Bırak.
Hı. Tamam oğlum, bir şey yapmıyor ki.
Onu onda basınca hala kızıyor.
Hala kızıyor mu?
Evet.
Hala hala. Hala kızıyor mu? Ana güneş gitti ya. Bak oyaladım beni, güneşi kaçtık ya. Kaçtı gitti güneş.
Ne yapacağız?
Ya bilmiyorum ki, 2 tane adamım var. 3 tane oldu. Bir tane de büyücüm var.
İyi yapıyoruz.
Yandım. Yandım, bittim ben. Aha geliyorlar. Dan. Aha 11, 10, 9 geliyorlar.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Çok korkuyorum. Dede gel. Dede gel bana dede. Mert çok korkuyorum şu an.
Başladı.
Mert çok tırsıyorum şu an.
Geliyor.
Geliyorlar. Saldırın. Adam. Adam çağır çabuk dede. Dede hızlı ol dede. Dedem hızlı ol çabuk. Adamlarımız gidiyor yoksa dedem. Adamlarımız gitmesin dedem. Dedem vur şunlara, vur şunlara. Misyon gönder dedem. Adam. Dedem saldır dedem saldır. Ya dedem adamsın ya, adamsın. Yaşlısın başlısın ama adamsın ya. Heh. Heh, gitti okçuların, ne oldu? Okçuların gitti ve kazandık. Evet arkadaşlar, zor modda da oyunumuzu bitirdikten sonra videoları beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz.
Bıdı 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 bıdı.
Görüşmek üzere.